Anne.
<laughs>
Ada no no no.
Yok, seni çekmiyorum. Ben hamurları çekiyorum. Aç sen hamuru hadi. Nasıl, zor mu?
Onu.
Efendim?
Onu.
Evet anneciğim, orada kalmış.
Al.
Alayım mı?
Hı.
Bakayım. Tamam, geçmiş, bir şey yok ki. Geçmiş. Hadi aç sen hamurunu.
Onu.
Efendim anneciğim. Bunu alayım da onu koyayım oraya. Heh, koy.
Onu.
Evet, onu aç biraz da. Zor mu oğlum?
No no no.
Değil mi? E, kelebek yapmayacak mıydın? <laughs> Ne yapıyorsun? Hı? Bak yapışmış buraya, gördün mü? Bak.
Ava.
Ne oldu eline?